Şuraya imza alacağım.
Altı, güneşin görmeyeceği alanlara bırakmak.
Patikart'a sahip olan vatandaşlarımızla birlikte biz öncelikle onlardan sahadaki çalışmalarla ilgili geri dönüş alacağız. Onların sahadaki sahayla ilgili göstermiş oldukları reaksiyon bizim için çok önemli ve e, sokaklardaki besleme çalışmalarında, rehabilitasyon çalışmalarında ve sahiplendirmelerde bize destek verecekler. Biz de onlara periyodik olarak besleme ile ilgili desteğimizi sürdüreceğiz. Mutlu Patiler Projesi'ni niye geliştirdik? Biz Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanlığı olarak tüm canlılara koşulsuz sevgi sloganıyla ve temasıyla aslında çalışmalarımızı hassasiyetle sürdürüyoruz. Bu yaptığımız çalışmalarda vatandaşlarımızın bize sahadan yapmış olduğu geri dönüşler ve destekleri de bizim için çok önemli. Bu çalışmaları daha fazla birbirine entegre edip daha olumlu sonuçlara varmasını sağlamak amacıyla aslında bu çalışmaları gerçekleştiriyoruz. iki yüzün üzerinde vatandaşımız bugün buraya katıldı, fikir ve görüşlerini belirtti. Patikart üyeliklerini gerçekleştirdiler. Ee, olumlu görüşlerini bize e, belirttiler. Çok mutlu olduk. Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Yücel Yılmaz'ın bizlere katmış olduğu bakış açısı ve vizyonuyla birlikte tüm canlılara koşulsuz sevgi e, sloganıyla çalışmalarımızı hassasiyetle sürdüreceğiz.
Burada anlatılan bilgilerden güzel şeyler öğrendim. Büyükşehir Belediye Başkanımıza bu projeden dolayı çok çok teşekkür ediyorum.
Bugünkü eğitim için çok teşekkür ediyorum belediyemize. Çok güzel bir uygulama. Bundan sonra çok daha iyiye gideceğimizi hep birlikte ben düşünüyorum.